Arkadaşlar hoş geldiniz. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Ben ek olarak bir yorum satırı ekledim. Neden ekledim? Çünkü biz programlarımızda bunları sık sık kullanacağız. Daha doğrusu şu ters slash n'i çok kullanacağız. Nedir ne değildir şeklinde biraz size bilgi vermek istiyorum. Şimdi ters slash n dediğimiz şey arkadaşlar, özellikle printf fonksiyonunda ekrana bir şey basarken programımızın çıktısını çok daha güzel gözükebilmesi için, çok daha net bir çıktı alabilmemiz için kullanıyoruz. Bir satır aşağı geç anlamındadır. Komut yani komut olarak düşünebilirsiniz bunları. Ters slash t ise boşluk bırak anlamındadır. Bu ters slash a ise bu da ses çıktı süreci arkadaşlar. Bunları bilelim mutlaka. Daha çok var ama Google'dan araştırabilirsiniz siz de tabii ki. Şimdi <clears throat> ekrana bulduğumuz değerleri basalım isterseniz. Ne diyelim? Toplam sonucu diyelim. Format belirleyicisi %D virgül virgül toplama diyelim. Şimdi değişken toplama. Şimdi ne yaptı? Sayı 1 3 değil mi? 3. Sayı 2 4 topladı 7. Artık toplama değişkenin değeri sonucu 7 arkadaşlar. Geldi buraya. Toplama 7 mi? 7. Toplam sonucu %D. Yani ne oluyor? Şu format belirleyicisi. Burada zaten ifade ettim. Integer için format belirleyicisi %D, char %C, float %F, double %LF şeklinde noktalı nokta %2F'de virgülden sonra iki basamak bana göster demek, yazdır demek. Bunları anlattım. Şimdi toplama sonucu 7 oldu ve toplam sonucu eşittir 7 şeklinde ekrana basması için ben de format belirleyicisinde bunu tutuyorum. Bu kısım çok önemli. Burayı iyi anlamanız lazım. Anlamadıysanız aşağıda bana yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdi bunları kopyalarım teker teker. Paste. Paste. Kareköklü yapacağımız için 5 tane 4 5 tane olacak. Paste. Toplam sonucu, çıkarma sonucu, çarpma sonucu, bölme sonucu diyelim. Şimdi toplam sonucu %D. Evet 7. Integer tamam. Doğru format belirleyicisi. Çıkarma sonucu 3 eksi 4 eksi 1. Evet yine bir tam sayı. Negatif ama bir tam sayı yine %D. Ama hangi değişkenle çıkarma? Yoksa hata verir değil mi? Yani 7 çıkarma sonucu yani hata vermez. Gider toplamayı yapar. Çıkarma sonucu 7 olarak yazar. Yani öyle bir hata alırsınız yani. Çarpma sonucu buraya ne diyoruz? Çarpmada tutmuştuk değil mi? Değişken çarpmaydı. Hop büyük oldu. Çarpmayla. Çarpma sonucu %D mi? Evet. 3 ile 4'ü çarptım. 12. Tam sayı. Tamam. Yine %D'de tutuluyor. Bölme sonucu. Şimdi bölme sonucu şöyle bir bakayım. Float dedim. Şimdi burada hata yapmışım. Neden hata yaptım? Hata verecek büyük ihtimalle. Çünkü eğer siz bir bölme işlemi yapıyorsanız bu C'de çok sık yapılan bir hatadır arkadaşlar. Bölme yapıyorsunuz. Şimdi siz integer olarak böldünüz değil mi? 3 ile 4'ü böldünüz. 0.75 bekliyorsunuz. Vermeyecek arkadaşlar. 0 verecek. Çünkü integer iki sayının bölümünü C Yine integer yapıyor arkadaşlar. Yani 0.75 float alamazsınız. Değişkenlerden en az bir tanesini float'a çevirmeniz gerekiyor burada. Şimdi bu değişken integer'dı değil mi? Onu hemen gösteriyorum. Burada bayağı bilgi kapıyoruz şu an. Integer'dı. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Float diyerek bu sayı 1'i, integer olan sayı 1'i bu şekilde gayet kolay bir şekilde hemen şöyle gayet kolaylıkla sayı 1'i integer'ı float'a çevirerek şu an sayı 1 float olarak tutuluyor. 3.0 olarak ya da 3.00 olarak tutuluyor. Öyle düşünün. Aynı şekilde sayı 2 de yapalım. En az birini yapmanız gerekiyor ama arkadaşlar. Bunu unutmayın. Ben ikisini de yapıyorum. Sayı 1, sayı 2 diyoruz şimdilik. Yani bölme toplama sonu burası ne olacak? Bölme sonucu. Bölme sonucu %D olmayacak değil mi? Yüzde ne olsun? Virgülden sonra 3 basamaklı göstersin. Yok, 2 tane yeter. Nokta 2F. Bu da değişkenin bölme. Bir de şunu da ifade edeyim. Mesela toplama dedim ya arkadaşlar burada. Burada böyle uzun uzun sürekli tanımlamama gerek yoktu. Ben buraya toplama yerine gelirdim. Sayı 1 artı sayı 2 derdim. Yine bana aynı sonucu üretirdi. Yani işlemi burada yapardım. Yaptığım sonucu format belirleyicisi tutup ekrana printf fonksiyonuna basardım. Fark etmez yani. Onu da bilin arkadaşlar. Şimdi bir de karekök işlemi yapalım. Karekök. Karekök sonucu yüzde nokta 2f olsun. Şimdi karekökte bunu da hemen burada çok önemli. Math.h kütüphanesinde ekledim ya arkadaşlar. Şimdi karekökle ilgili işlemler yaparken bu kütüphanenin bana sağlamış olduğu bir güzellikle sqrt fonksiyonunu kullanmamı sağlıyor. Fonksiyonlara gelince her şeyi daha net anlayacaksınız. Yani fonksiyonların, yani burada özel bir fonksiyon tabii ama biz fonksiyonlar konusunda çok daha derin şeylere bakacağız arkadaşlar. Hiç meraklanmayın, ifade edeceğim. Şimdi sqrt içine bir tane parametre alıyor. Şu şekilde. Bu x'in karekökünü al demek. Bu kadar basit. Yani burada ben buradaki bir tekrar tanımlamayacağım. Demin yaptığım gibi işlemi burada yapacağım. Format belirleyicisi tutacağım arkadaşlar. Şimdi sqrt atıyorum. Sayı 1 olsun. 3'ün karekökünü alacağım yani. Return 0 demişim. Bu ne demek? Bunu gördüğü anda program sonlanır. 0 değerinde bize döner ve program biter. Çalıştıralım bakalım neler neler oluyor. Hatalarımız varsa düzeltelim. Aşağı şimdi aşağı doğru yazalım bunları. Güzel sonuçlar elde ettik gibi duruyor ama demin de anlattığım şeyleri kullanma fırsatı yakalıyoruz. Ters slash n ne yapıyordu? Bir satır aşağı. Yani toplama sonucunu yazdırdı mı? Ters slash n'i gördü, hemen bir satır altı. Bunu bir satır altı. Bunu bir satır altı. Öyle düşünün. Ters slash n. Bölmeyi yaptı. Hemen bir satır alta geçti. Bu sefer bunu yazdıracak. Bu işlemi yapacak. Format belirtisini tutacak ve printf'le yazdıracak.
Ters slash n. Burada ters slash n dememe gerek yok aslında. Sona gelmiş zaten ama yine de diyelim hadi. Bir satır alta kaysın. Şimdi bakın. Teker teker kontrol edelim. Toplama sonucu ne? 3 artı 4. Evet 7. Çıkarma sonucu 3 eksi 4. Evet eksi 1. Çarpma sonucu 3 çarpı 4. Evet 12. Bölme sonucu 3 bölü 4 0.75. Karekök sonucu 3'ün karekökü 1.73'müş. Ve virgülden sonra 2 tane yazdırdım. Yine %.2 virgülden sonra 2 tane yazdırdım. Ve bunları float veri tipiyle ifade ettim. Yani gayet anlaşılıyor. Return value 0'la da programım sonlandı. Şimdi ben bunları kendim tanımladım. Bir de kullanıcıdan alalım bunları. Şöyle süremiz de az kalmış gerçi de. Hemen kullanıcıdan sayı 5 almışım. Sayı 1, sayı 2. Gerçi sayı 5, 5'i kullanmamışım. Bunu 3 olarak alalım de neyse onu da kullanmamışız. O zaman sayı 1 ve sayı 2 kullandığımıza göre ne yapalım? 2 tane sayı alacağız. Printf diyorum. Kullanıcıdan sayı alıyorum. Diyelim sayı 1 ve sayı 2 değerlerini giriniz diyelim. Kullanıcıdan alıyorum. Kullanıcıdan aldığım bunu ekranda gösterecek yani. Kullanıcıdan ben diyecek ki sayı 1 ve sayı 2 değerlerini giriniz. Ben bunları gireceğim. Şimdi scanf'te de bunları ben bellekte tutuyorum. RAM'de tutacağım. Dolayısıyla burası da çok kıymetli, önemli. Burayı da iyi dinleyin arkadaşlar. İki tane sayı var değil mi? Sayı 1 ve sayı 2. Nasıl sayılar? Onları da tanımlayalım. Nasıl sayılar? Integer. Değil mi? Integer. Integer sayı 2. Bir değer ataması yapmadım. Neden yapmadım? Çünkü ben dışarıdan alacağım bu değerleri. Bir değer ataması yapmıyoruz yani. Programa hazır dahil etmiyorum. Klavyeden gireceğim. Scanf fonksiyonu RAM'de bu değerlerin tutulmasını sağlar. Şimdi bunun için de format belirleyicisi bunları tutacağım. %D, %D diyorum. İki sayı tutuyorum. Virgül. Sayı 1 olarak bunu belirtmiştim. Sayı 2 olarak bunu belirlemiştim. Şöyle. 2 olarak bunu belirlemiştim. Pointer'larda falan da ileride anlatacağız arkadaşlar. Adresleme olaylarında bunları çok çok scanf'i çok daha net bir şekilde göreceğiz. Pointer'larda aslına bakarsanız şu demek, belleğe kaydedilen o değerlerin adreslerinin tutulduğu yapılardır. 2 byte'lık yapılardır. Onları göreceğiz zaten. Neyse çalıştıralım. Biz gireceğiz. Bu hesaplayacak bu sefer. Şimdi sayı 1 ve sayı 2 değerlerini giriniz. 10 ve 20 olarak girdim. Bakın arkadaşlar. Ne oldu? Toplam sonucu 30 oldu. 10 ile 20'yi topladı, 30 yaptı. Çıkarma 10'dan 20'yi çıkardı. Eksi 10 yaptı. Çarptı 200 yaptı. 10'u 20'ye böldü 0.50 yaptı. 10'un karekökü de 3.6 yaptı. Yani program gayet doğru çalıştı. Herhangi bir sıkıntı yok. Sıfırla, value sıfırla sonlandı. Beni dinlediğiniz için ben çok teşekkür ediyorum. Herkese başarılar diliyorum. Kolay gelsin.